Evet, değerli izleyiciler, şimdi Inveo Portföy için hazırladığımız Paranın Aklı'nın bu haftaki konuğuna hemen bir tanıtımla başlayalım. Halim Çun, efendim Inveo Portföy'ün yönetim kurulu üyesi ama aynı zamanda Türkiye'nin portföy yönetimi konusunda herhalde en tecrübeli bilmem kaç kişisi vardır. Ben pek bir elin parmağını geçtiğini zannetmiyorum. Bu kadar uzun bir tecrübeye sahip olan kişi sayısının. İşte Halim Çun onlardan biridir. Hoş geldiniz diyeyim Halim Çun.
Hoş bulduk sevgili Cüneyt Akman.
Şimdi e, bu tabii portföy yönetiminin içinde de en önemli konu belki çağımızda bu yatırım fonları. Bir zamanlar işte on dokuzuncu yüzyılda falan böyle yani mutual fund, Türkçesi de tam e, oturmadı onun ama o tür böyle e, beş on kişinin bir araya gelerek yaptığı şeyler olarak başladı küçük e, faaliyetler. Bir cins kooperatif gibi, bir cins dayanışma gibi. Ama sonra e, devasa devasa bir büyüklüğe ulaştı yatırım fonları piyasası.
Evet.
Şimdi e, memlekette bir rasyonele dönüş oldu. E, böyle konuşuluyor. Ekonomi politikasında bir rasyonele e, dönüş. Şimdi bu rasyonele dönüş e, işte faizlerde artış oldu. E, enflasyon orada e, düşecek idi. E, henüz düşmedi ama inşallah düşecek. E, emareleri gözüktü gerçi düşüşün. E, bunları beraber baktığımızda önce ne yaşandı ona bir girsek, sonra bu yaşadığımız rasyonele dönüş e, yatırım fonları piyasasını nasıl etkiledi? Kim başarılı, kim başarısız e, veya ne ölçüde başarılı oldu? Sonra da bundan sonra ne olacak? Yani bugünkü konuşmamızı bu minval üzerine e, kurgularsak belki çok yanlış yapmayız. Bazı tablolar da var. Onları da belki göstermek şimdi yerinde olur.
Evet, e, yani yatırım fonları e, performanslarına gelmeden önce son bir yılda neler oldu konusunu bazı temel göstergeler ve grafiklerle hatırlatmak istiyorum. Çok derinine girmeyeceğim ekonomi olarak.
Hı hı.
Konumuz o değil. Ama önce şunu da hatırlatayım. Biraz önce vurguladım. Yatırım fonları sektörü hakikaten ciddi bir büyüme içinde son yıllarda e, yatırımcıların teveccühüyle bugün beş milyonu aştı M K K kayıtlarına göre yatırım fonu sahibi e, yatırımcı sayısı ve e, muhtemelen de bu ay ortasında büyüklük olarak da beş trilyon T L'yi aştık. Yani yatırım fonu sektörünün yönettiği tüm varlık büyüklüğü olarak. Bu bilgiyi verdikten sonra şöyle biraz geriye bakarsak yaklaşık geçen sene on dört Mayıs seçimlerinden sonra e, ekonomide, ekonomide bir paradigma değişikliği oldu.
İşte ortodoks politikalara dönüş dediğimiz bir dönüş oldu. Burada ekonominin yönetim kadrosu değişti. Bakan Mehmet Şimşek geldi yönetime, ekonominin yönetimine. Sonra Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan geldi ve daha sonra yerine Fatih Karahan geçti gibi bir süreç. Ve Bakan Şimşek de bu işin ilk başlangıcında şunu demişti. Hani Türkiye'nin rasyonel bir zemine dönme dışında başka bir seçeneği kalmamıştır. Kurala dayalı, öngörülebilir bir Türkiye ekonomisi özlenen refaha ulaşmamız için anahtar olacaktır demişti ve buna uygun politikaların e, izlendiğini gördük. Böylece daha önceki hani gevşek para politikası, düşük faiz, kredi bolluğu, yüksek büyüme modeli terk edildi. Yeni bir dengelenmeye geçtik. Peki bu dengelenmenin e, göstergelerini şöyle bir hatırlatıp ondan sonra yatırım fonlarına geçeceğiz.
Evet.
Faiz politikası. E, faiz politikasına e, bir grafiğimiz olacaktı.
Evet, ilk faizlerin artışını bir e, görelim, bunun arkasına.
Evet. Faizlerin artışına bakalım.
Evet.
sekiz buçuklara kadar bir geriye.
Yok. Evet, bir öncekine.
Evet.
Evet, burada duralım.
sekiz buçuklara kadar gelmişti faiz politikaları. Bunlar e, faizler sıkı para politikasıyla e, yüksek faizle yüzde kırk iki buçuğa kadar geldi Aralık sonunda. Sonra Mart ayında yüzde ellilere geldi ve e, o düzeyi koruyor. Geçen haftaki para P P K toplantısında da yüzde elli korundu. E, şu anda yüzde elli faizle belli bir reel getiri sunulduğu görülüyor yatırımcılara. Peki bunun ardından diğer göstergemiz e, TÜFE'ye bakalım. E, toptan e, tüketici fiyatları endeksine baktığımızda burada e, aslında şuna dikkat çekmek isterim. Bu seneki sene sonu hedefimiz yüzde otuz sekiz kırk kırk ikiler ama hani şunu da unutmayalım. Bir yıl önce de aslında otuz sekiz buçuklardaydık. Bu biraz bazen <laughs> gözden kaçıyor. Şu anda bu şekilde otuz sekiz buçuğa gelmişti. Şimdi biz yeni bir politikayla yeniden kırkı yakalamaya uğraşıyoruz. Ne oldu burada? Hızlı bir yükseliş oldu. Biraz sonra onu da göstereceğiz neden olduğunu. Sonra yükseliş devam etti. İşte yüzde yetmiş beşlere kadar çıktıktan sonra son ay yetmiş bir nokta altı gibi hafif bir gerileme gördük. Yani on iki ayda e, enflasyon TÜFE yüzde otuz sekiz buçuklardan yüzde yetmiş birlere çıktı. E, şimdi düşüş sürecine girdiği öngörülüyor hem baz etkisiyle hem de diğer göstergelerle. Devam edelim. Bundan sonra ha, önemli bir burada göstergede <clears throat> hatırlamak için Amerikan dolarında işte yaklaşık yirmilerden yirmi altılara yükselen seçim sonrasında bir devalüasyona uğradığını gördük. Bir kur dalgalanmaya bırakıldı yaklaşık yüzde yirmi beş kadar. Ondan sonra da dikkat ederseniz böyle düzgün bir trend içinde kontrollü bir kur artışı oldu. Bu yaklaşık olarak yüzde kırklık bir yıllık artışa e, faizlerdeki beklentiye paralel gibi gözüktü.
Hı hı.
Sonra yine bu yılki seçimler sonrasında da e, yüzde elli faizlere geldikten sonra da dolar kurunun otuz ikiler civarında neredeyse bir iki üç aydır sabitlendiğini görüyoruz. E, muhtelif nedenlerle olabilir. K K M'lerde yeterli bir dönüş oldu. yüzde elli faiz e, işte kur dönüşümlerinde veya dolar e, satarak T L'ye geçişlerde etkin oldu. Rezervlerde belli bir yükselme oldu vesaire vesaire ama <clears throat> yaklaşık <clears throat> üç dört aylık bir süreçte de dolar kurunun sabit olduğunu görüyoruz. Şimdi evet, böyle bir e, yaklaşık on iki ay geçirdik. Peki e, bu on iki ay içinde yatırım fonları türleri e, ne şekilde performans gösterdi? Ha, burada da şuna bakıyoruz.
Hı hı.
TÜİK tarafından hani TÜİK tarafından açıklanan enflasyon son e, bir yılda yüzde yetmiş bir altı olarak açıklandı Haziran sonunda.
Hı hı.
Aynı dönemde tabii ki e, parayı nereye yatırırsanız kazanırsınız genelde enflasyonda aşağı yukarı ama esas soru şu, reel kazançtır. Yani her şeyin fiyatının yüzde yetmiş bir yükseldiği bir dönemde yüzde elli değer artışı aslında yüzde yani on beş kadar bir reel kayıp anlamına gelir.
Hı hı.
Dolayısıyla hani odaklandığımız nokta bu. Tefas'ta bu bütün e, yatırımcıların alıp satabildiği Tefas platformunda üç yüz elli yedi adet fonu inceledik bu çerçevede. Bunları da ikiye ayırdık. Ee, biri temel yatırım araçlarına bağlı fonlar, diğeri de varlık dağılımı ve aktif yönetilen fonlar diye. Ee,
Bunu çok kısa bir iki cümleyle bu ikisi arasındaki farkı söyler misin Halimciğim?
ha, tabii, tabii, tabii. Şunun için bu hani özel bir dağılım, bir şey değil yani mevzuatsal değil ama şöyle temel yatırım araçlarına bağlı dediğimiz hisse senedi yoğun fonlar, borçlanma fonları, para piyasası fonları, altın fonları, eurobond fonları bildiğimiz bizim yatırımcılarımızın finansal alanda temel olarak yatırımlarını değerlendirdiği alanlar ve S P K mevzuatına göre de ismi bu şekilde olan fonların da e, asgari yüzde seksen bu varlıklardan taşımak zorlukları var.
Hı.
Yani hisse senedi yoğun fon yüzde seksen hisse senedi taşımaktadır. Ha, dolayısıyla bunların getirileri hani yönetsel maharet tabii ki var ama altındaki dayanak varlıkların getirileriyle çok daha korele oluyor.
Tamam.
Bu anlamda böyle ayırdık. Ve bunların getirilerini
Yani hisse senedi endeksi tepe aşağı giderken evet, ne kadar mahir de olsa yöneten e, portföy e, yönetim uzmanı e, elbette ki e, daha iyi zamanlara göre biraz e, sıkıntılı günler geçirir.
evet.
E, o bakımdan herhalde. E, ama e, yine de yani iyi bir yönetim olası zararları da azaltır en azından.
Doğru, doğru, doğru. Doğru, doğru. Kesinlikle. Şimdi diğer tablomuzda bununla ilgili e, bulgularımızı paylaşacağız.
Evet. Şimdi bu temel yatırım araçlarına bağlı, yani asgari yüzde seksen pozisyon taşımak zorunda olan fonlar.
Evet.
Hisse senedi yoğun fonlar, borçlanma araçları fonları, Eurobond fonları, altın fonları, para piyasası fonları. Burada galiba hisse senedi yoğun fonlar en şiddetli bir e, başarı göstermiş benim gördüğüm. Doğru mu?
Doğru, doğru. Buralardaki fonlar genellikle hani yatırımcıların da bilinçli olarak hani seçtikleri fonlar. Yani hisse senetleri iyi gidecek diye inanabilir, tahminde bulunur, yatırım yapar veya oradan çekinir, <clears throat> Eurobond der veya işte altın gidecek diye yatırım yapar. Şimdi bu şekilde
Bu pardon, son bir senenin şeyi mi yoksa bu rasyonel dönüşümün başladığı zamanı kapsayan bir şey mi?
buyurun. Evet, evet. Haziran sonu itibariyle son bir sene, yani hemen hemen şeyler örtüşüyor.
Evet.
Rasyonel politikaların dönüşü.
Aslında onunla da örtüşüyor.
Uzunca bir dönem. Hani bunun girişi çıkışı farklı dalgalanmaları da var. O yüzden biraz uzun vadeye aldım.
Evet.
Yoksa kısa vade farklı.
Hı hı.
Ha burada şimdi şöyle, burada herhangi bir seçim yapan eğer hisse senedi fonu seçtiyse, herhangi bir fon seçtiyse e, seksen sekiz fon içinde biri dışında yani yüzde doksan dokuz enflasyonu geçmiştir. Yani en kötü hisse senedi fonunu da seçse enflasyonu yine geçmiş oluyor bu dönem içinde alıp tutarsa.
Anladım.
Burada ortalama getiri de yüzde yüz on dokuz. Ee, kırk altı adet borçlanma araçları fonunu seçse burada ortalama getiri beklentisi yüzde kırk dört yedi gibi oluyor. Bu fonların hiçbiri yüzde yetmiş birlik enflasyonu geçmedi. sekiz Eurobond'un ortalama getirisi burada yüzde kırk üç olarak gözüküyor. Burada da hiçbiri enflasyonu geçmedi.
on dört altın fonunun getirisi yüzde elli üç oluyor. Ama bunun da hiçbiri enflasyonu geçmedi. Yine
Pardon, oradaki altın yüzde beş değil, yüzde elli üç değil mi?
elli üç. Orada bir kayma var. Evet, elli üç.
Tamam, bir kayma var. Tamam. Öbürü ise, öbürü de kırk üç nokta altı bir önceki.
elli üç. dokuz yedi. Evet. kırk dokuz yedi.
Hemen sağ tarafındaki de kırk dokuz nokta yedi.
Evet.
kırk dokuz virgül yedi değil.
Evet. Yani burada hisse senedi dışındaki varlıklar yüzde kırk üç elli üç arasında getiri oldular ama yani aralarında buradaki yani yaklaşık yüz elli tane yüz altmış tane fonun hisse fonlar dışında hiçbirisi enflasyon üzerinde bir getiri alamadı.
Evet. Yani enflasyonu geçmek istiyorsanız o dönemde hisse fonuna yatırım yapacaksınız. Peki bunlar e, yani ağırlıklı olarak belli bir varlığa çok e, yoğun, temel yatırım araçlarına çok yoğun yüzde seksen düzeyinde yatırılması gerekli, zorunlu olan e, şeyler. Peki bir de varlık dağılım fonlarına bakacak olursak, yani daha anladığım kadarıyla onlar dengeli dağılımlar yapıyorlar. E, o işe yaramış mı, yaramamış mı? Evet. Burada mesela hisse senedi ağırlıklı fona göre düşüyor değişken fonun e, getirisi.
Tamam.
Ama diğer birçoklarının durumu hani burada daha dengeli bir dağılım var.
Doğru. Daha dengeli bir dağılım var.
Yani getirilerde de daha dengeli.
Biraz önce Doğru, doğru. Ee, biraz önceki için şunu söyleyeyim. Yani oradaki getiriler yaklaşık hisse fonlar dışında yüzde on on beş civarında bir reel kayıp anlamına geliyor. Her ne kadar hepsi artı da olsa. Şöyle de bir simülasyon yaptık. Hani ortalama olarak herhangi bir varlıktan böyle dağılım yapsanız yani eşit, buraya yüzde otuz beş kadar hisse fonu koysaydınız geçen sene yüzde yetmiş birlik enflasyonu yakalıyordunuz gibi.
Hmm. Burada çoklu varlık katılım fonu enflasyonu, yani TÜFE'nin enflasyonunu en azından e, geçmiş, öyle gözüküyor.
Ee, evet doğru. Burada da bir
O nedir? Çoklu varlık e, katılım fonu nedir?
e, bu katılım hani İslami esaslara göre faiz sevmeyen yatırımcılar için eden o, o anlamda ama o da karma fon gibi çoklu varlık.
Ha, anladım. Doğru, katılım fonu. Anladım.
E, orada üç fon var. Ortalaması altmış yedi. E, enflasyonu geçiyor yüzde seksen birde. Yani orada üç fonun ikisi geçiyor daha doğrusu. yüzde seksen birde ortalaması yüksek. Değişken fonlara gelirsek onların yüzde kırk altısı enflasyonu geçiyor. Yani şöylece kabaca dört beş on tane hisse, yani buradan değişken fon alsanız hani ortalama getirisi yüzde altmış yedi ile enflasyonu yakalardı gibi oluyor.
Ama bazı fonlar, bunların içindeki bazı fonlar enflasyonu geçiyor gene de. Bu ortalama getiriler çünkü.
Tabii ortalaması altmış yedi dört yani şeye yakın ama yüzde kırk altısı da enflasyonun üzerinde getiri sağlıyor.
Her biri için. Anladım. Bu fon.
altmış beş fon sepeti var burada. Bu ikinci sırada. Orada da onların yüzde yedisi enflasyonu geçiyor. Ortalama getirisi elli altı buçuk.
Hı hı.
Karma fonlarında yüzde otuz üçü enflasyonu geçmiş.
Hı hı.
E, ortalama getirisi biraz daha yukarıda, yüzde altmış bire yakın diyelim.
Anladım.
Yani herhangi bir hisse senedi fonuna yatırım yapmadınız, buradaki varlık dağılımı fonlarını tercih ettiniz. Yani herhangi bir tercihiniz yok, işte altın mı, gümüş mü, hisse mi, bono mu alayım, bunu aktif yönetilen fonlar ve fon yöneticileri tercih etsin derseniz, e, burada
Hı hı. Evet.
yüz, e, ortalama getiriniz yüzde altmış üç olur bu fonlarda ve yüzde otuz üç şansla da enflasyonu geçme şansınız olurdu.
Olur.
Biraz önce baktığımızda doğru ata oynadığınızda hisse senedi geçen sene için diyorum, geçiyor ama onun dışındakilerin hiçbiri şansı olmadı.
Hı hı.
Dolayısıyla
Peki, e, o zaman biraz da Inveo'yu konuşalım. Yani e, bunlar ortalama fonlar.
evet,
Inveo'nun kendi fonlarının e, durumu bu ortalamaya göre nasıl acaba?
e, Inveo'nun fonları da burada e, varlık dağılımındaki fonlarımızdan hani örnek vermek gerekirse onlar daha enteresan.
Hı hı.
E, çoklu varlık
Şimdi tabii bunları biz kolayca ezberleyemeyiz. C B K, I, J, A, G, A, K falan, onları bir açarak söyler misin?
o <laughs> onlar kodları tabii şeyden kolayca bulmak için de C V K Inveo Portföy çoklu varlık katılım fonu.
Hı hı. Doğru. Heh, çok kolay.
Yani biraz önce bahsettiğim onun getirisi bu bahsettiğim dönemde yüzde doksan yedi nokta yedi oldu. Tebrik ederim.
Ha, yani halbuki e, biraz geriye gidelim. Bir, bir geriye gidelim e, Sayın Reji. E, halbuki e, ortalaması bunun diğer yani e, rakiplerinizin de bulunduğu seksen bir nokta altı.
Ortalama seksen bir.
Tekrar geriye gelecek olursak siz doksan yedi nokta yetmiş iki, e, yani yüz desek olur.
Doğru. Doğru. Evet.
E, biraz e, epeyce bir e, üstünde kazanç sağlamışsınız ortalamaya göre.
Evet. Ee, Inveo Portföy e, atak değişken fon I J A kodlu. O da kendi döneminde yüzde doksan iki sekiz e, getiri sağladı.
Evet.
O da yine ortalamaların üzerinde, en iyi olmasa da ama yine de bakıldığında hani enflasyonun yirmi puan kadar üzerinde bir getirisi olduğunu görüyoruz.
Evet. Hı hı.
Karma fon, tabii karma fon bu tarafa gittikçe biraz riskimiz azalt, risk katsayısını azaltıyoruz. Karma fonun da getirisi yüzde seksen oldu. O da enflasyon üzerinde bir getiri ve G A K karma fon.
Hı hı.
G J B dediğimiz sonuncu birinci fon sepeti fonu Inveo'nun da, o da yüzde yetmiş yedi getiri sağladı bu dönemde.
G C B nedir?
O, o fon sepeti fonu Inveo Portföy, yani fon, diğer fonlardan oluşan evet bir e, sepet fonu da
Ha, fon sepeti, fonlardan oluşmuş fon. Anladım. Ve hepsi enflasyonun e, üstünde, yani TÜFE enflasyonunun üzerinde, TÜİK'in TÜFE enflasyonunun üzerinde hepsi de.
Evet, evet, doğru.
Halbuki bir önceki e, şeyde, yani diğer fo, e, portföy yönetim şirketlerinin yönettiği fonlar veya işte e, daha doğrusu fon e, şirketlerinin yönettiği, katılım fonlarının yönettiği ortalamalarına baktığımızda e, şeyi görüyorduk. Bir tek yani hisse senedine yatırım yapanlar üstünde çıkıyor idi.
Doğru.
E, ama diğerleri enflasyonun altında kalıyordu. Halbuki sizin bütün fonlarınız e, enflasyonun üstünde çıkmış gözüküyor. Böyle özetlemek belki yanlış olmaz.
Evet. Evet. Şimdi hani iki bin yirmi dördün ikinci yarısında ne olur dersek?
Heh, şimdi bu geçmişte böyle oldu. Ama hani gelecek geçmişle ilgilidir belki ama çoğu kere de ilgisizdir. <laughs> E, o zaman e, gelelim e, iki bin yirmi dördün ikinci yarısında neler olacağını. Onu konuşalım.
Evet.
Artık tablolara da gerek yok galiba.
Yok. Yani buradan e, çıkarsamamız şu. Hangi ortamda hangi fonlar nasıl davranabiliyor? Bir de yatırımcılar hani varlıklarını seçerken kendileri de seçebilirler. Eğer çok emin değillerse, ki zaten hiçbir zaman çok <laughs> emin de olamayız işin açıkçası.
Doğru.
Hani burada varlık dağılımına dayalı fonlara da e, güvenebilirler. Bunu göstermek için rehberlik olsun diye. Yoksa geçen senenin en iyi fonları bu senede aynı şekilde en iyi olacak diye bir iddia yok. Tam tersi e, bir fikir vermesi açısından. Ama şöyle bir şey de söyleyeyim. Mesela geçen sene faiz düşükken yukarı başladı. İşte bir devalüasyon oldu. Enflasyonda fırlama oldu. Biraz farklı bir ortamdı. Şimdi geldik yüzde elli faiz. E, gerçekten iyi bir faiz bugünkü ortamda. Acaba hani soranlar da olabilir bu bağlamda yüzde elli faizin olduğu yılın bu ve üç dört aydır öyle gidiyor. Birinci yarısında yine hisse fonlar başarılı oldu mu diye. Şimdi ona da bir baktım. yüz sekiz hisse yoğun fon ortalama yüzde kırk sekiz altmış dört getirmiş. Enflasyon ise biliyorsunuz işte bu memur katsayısında yirmi dört, yetmiş üç, yirmi beşti yuvarlak hesap.
Hı hı.
Yani yirmi beşin oldukça üzerinde getiri sağlamış yine hisse fonlar bu yüksek faiz ortamında da ve yüzde doksan dokuz değil ama yüzde doksan üç buçuğu da e, enflasyonun üzerinde bir getiri sağlamış.
Peki yani şimdi önümüzdeki aylarda ne bekliyorsun? Hangi fonlarda bir atak bekliyorsun? Öyle sorayım.
Dolayısıyla yani Eylül ayından önce faiz indirimi konusunu tartışmaz oldukça spekülatif. Hani ben de yılın son çeyreğinden önce herhangi bir aksiyon beklemiyorum. Hani görüyorsunuz Fed de uzun süredir izliyor. Belli bir yere düşmesine rağmen üçlerin altına hala indirmedi. Dolayısıyla yüksek e, bu faiz ortamı e, devam edecek gözüküyor.
Yurt dışından işte rating şirketleri de bu gelişmeyi olumlu olarak değerlendirdiler.
Evet.
Böylece hani ılımlı bir şekilde ve bizim de yine yurt dışında beklendiği gibi ılımlı bir şekilde soft landing'le ekonominin soğuyacağını, yavaş yavaş orada bir sürpriz çıkmazsa e, faizlerin indirilerek gelecek yıl daha başka bir patikaya gireceğimiz öngörülüyor. O zaman bu durumda baktığımızda bu beklentilerle e, son e, raporlarda da gözüküyor. İşte yıl sonu kırk kırk beş arası bir yere iner enflasyon. Gelecek yıl yüzde işte e, otuzlara inebilir. Yılın yarısında otuz sekiz. Böyle bir patikada e, şu anda hani cash is king derler.
Hı hı.
Para piyasası fonları en makul fonlar. Yani zaten
O, yani özetle e, bu sefer geçen seneki gibi olmayacak. Bu sene para fonları e, ön plana çıkacak. Doğru mu anladım?
doğru, doğru. Şu anda zaten yani bir e, biraz önce de gösterdik.
Tahmin.
Dövizde bir baskılanma devam ediyor. Bunun birkaç ay daha devam edebileceğini öngörüyoruz en azından.
Hı hı.
Hani dolayısıyla bir T L varlıklar yatırım yapmak e, daha makul. T L varlıkları içinde de faiz e, enstrümanları, burada da para piyasası fonları. Neden para piyasası fonları? E, daha hızlı, daha elastik oldukları, daha kolay e, yani kullanımı, alım satım olanakları ve en makul getiriyi bugün piyasada e, en düşük riskle karşıladığı için, likit oldukları için e, şu anda da işte basit yüzde elli, bileşik yüzde altmışlara yaklaşan bir oran yatırımcılara sunmaktadır. Aylık yüzde dörtlerin üzerinde var. Eylül-Ekim dönemine gelindiğinde eğer faizlerde hani düşürme opsiyonu tartışıldığında da burada para piyasası fonlarından yine başka bir faiz enstrümanı olan borçlanma araçları fonlarına geçilebilir. Derim.
Hı.
Borçlanma. Yani burada da biraz orta uzun vadeliler seçilebilir beklentilere göre. Çünkü
Şimdi para piyasası fonlarıyla borçlanma araçları fonları arasındaki temel fark, ikisi de aslında e, T L varlıkları ile ilgili e, ve sabit kıymetli şeyler olmakla birlikte anladığım kadarıyla vade farkları, pardon vade e, uzunlukları bunları birbirinden ayırıyor e, ve belki de likidite kolaylıkları mı bilmiyorum.
vade yapısı. Doğru. Evet, likidite kolaylıkları daha likit varlıklara yapılabiliyor. Valörsüz zaten para piyasası fonlarını anında paraya çevirebiliyorsunuz. Öbürküler genelde T artı bir valörlü ve vadeleri çok kısa oluyor, doksan gün. Diğerlerinde uzayabiliyor. Ha, dolayısıyla faizler hızlı aşağı inerse e, bunların getirileri de inecektir. Ama borçlanma araçları uzun vadeli fonlarda o getiri daha uzun süre konulabilir. İçinde, korunabilir içindeki varlıklar nedeniyle.
Anladım.
E, üçüncüsü, eğer bir miktar yabancı enstrüman hani Her ne hani olursa olsun, ne olur ne olmaz deniyorsa burada da altın fonlarını e, biz tercih ediyoruz. Portföylerde yüzde on on beş kadar altın fonu hani her zaman bulunabilir. Eğer herhangi bir yerde yine e, muhtemelen <laughs> Eylül-Ekim geldiğinde e, dövizde hareket olacak <laughs> dedikoduları çıkar klasik olarak. Böyle bir yerde biraz daha rahat hissetmek isterseniz altın fonlarını tercih ederiz. Dördüncü noktada biraz önce belirttiğim hani bütün bu portföy içinde kendi riskinize uygun bir yapı yaparken hani hisse senedi fonları da her ne kadar koşullar en iyi olmasa da, çünkü şunu belirteyim, eğer ciddi bir durgunluk yoksa hisse senedi fonları enflasyonel ortamda ona paralel bir getiri sağlayabilirler. Burada özellikle ama seçici belli sektörleri dikkate alarak yatırım yapmak lazım. Hepimiz duyuyoruz işte yüksek faizler inşaat sektörünü, otomotiv sektörünü, işte dayanıklı tüketim eşya vuruyor. Burada makul bir portföy yapıldığında yine benzer bir durum sağlanabilir. Ama tüm bunlarda uğraşmayayım diyenler de dediğim gibi çok varlık fonlarına, fon sepetlerine, değişken veya karma fonlara, yatırım kuruluşlarına dayanarak, danışarak bir portföy yapmaları da yine e, olumlu bir sonuç sağlayabilir diyeyim.
Peki.
Peki.
Ee, çok teşekkür ederim Halim Çun. Evet değerli izleyiciler, şimdi Halim Çun e, önümüzdeki altı ayda e, kazandıracak formülü verdi aslında yani. E, böyle bu zor bir şeydir. E, çoğu kişi de pek böyle konuşmak istemez. Tabii Halim Çun da benim gördüğüm hayattaki en ihtiyatlı insanlardan biridir. Onun için kendi ihtiyatlı diliyle bunu söyledi. Ama e, can kulağıyla dinleyenler herhalde e, mesajları almışlardır. Tekrar teşekkür ediyorum. E, gelecek hafta yeniden e, Paranın Aklında buluşmak üzere.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın sayın seyirciler.